Bir şehir var, tarih, lezzet ve misafirperverlikte kaybolacaksınız. Gaziantep, tarih kokan sokaklarıyla ünlü bir şehir. Burada geçmişin izlerini sürebilirsiniz. Gaziantep Kalesi, şehrin simgesi. Yüzyıllar boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yaptı. Kale, muhteşem manzarasıyla ziyaretçilerini büyülüyor. Aynı zamanda Zeugma Mozaik Müzesi, dünyanın en büyük mozaik koleksiyonlarından birine sahip. Burada antik dönemden kalma eserler göz alıcı bir şekilde sergileniyor. Gaziantep mutfağı ise bir başka dünya. Baklava, kebap ve lahmacun burada başka bir lezzet. Özellikle Antep fıstığı tatlıların yıldızı. Her lokmada tarih ve kültür hissediliyor. Gelenekleri de oldukça zengin. Düğünler, geleneksel müzik ve danslarla dolu. İnsanlar misafirperverlikleriyle tanınıyor. Gaziantep sadece bir şehir değil, bir yaşam tarzı. Her köşesi keşfedilmeyi bekliyor. Tarih, lezzet ve gelenekler bir arada. Bu eşsiz deneyimi yaşamak için daha fazla beklemeyin.